Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepinizin sağlığına duacıyız. E, videoma öncelikle şu şekilde başlayayım. Bu lahana videosu attım misal. E, iki video önce işte. E, gerçekten baya bir izlenme aldı. Ve o videodan bana baya bir takipçi geldi. Çok güzel yorumlar geldi. Ancak yorumlarınızı henüz yanıtlayamadım. Hepsini de okuyamadım. Niye okuyamadım? Niye yanıtlayamadım? Onu bir açıklayayım önce size. E çünkü yaylada olduğum için bayağı bir internet sıkıntısı yaşarım. Yani internet doğru dürüst çekmiyor arkadaşlar. E normalde ben yorum yanıtlamayan biri değilim. Yorumları hep yanıtlarım. E ne olursa olsun yani. E önceden şu şekilde yapardım. Şimdi verici vardı burada seyyar verici. Hayvanları otlatırken bile yani her yerden internet çekildi. Hayvanları otlatırken bile böyle girip yorumlarınızı okuyup e, yanıtlıyordum, cevaplıyordum ama şu an internet çekmediği için yanıtlayamıyorum ama tabii ki tabii ki e, hepinizin yorumunu tek tek okuyup yanıtlayacağım. E, kanalıma abone olup destek olan Bizlere sevgi yollayan, selam yollayan herkese selamını aldık, kabul ettik. Aleyküm selam. Ee, bu YouTube, küçük bir YouTube aileme hepiniz hoş geldiniz diyeyim. Ee, bunun için annemle de müsait bir zamanda güzel bir video çekeceğim bu videonun başına. Büyük bir ihtimalle annemle çekeceğim bir video paylaşacağım. Ee, sizlerin yorumlarına karşılık bir video olacak diyeyim size gel biraz da karışık anlattık ama <laughs> kusura bakma yani. Biraz heyecanlandım. Neyse lafı çok uzatmayayım. Hepiniz bu küçük YouTube aileme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizin selamını alıyoruz. Aleyküm selam diyorum. Dedim gibi yorumlarınızı tek tek okuyup yanıtlayacağım. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Desteklerinizden ötürü hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnşallah sizleri daha fazla videolarla memnun edebileceğiz. Şimdi bugünkü video konuma geçelim. Şimdi ben aynı zamanda tavukçulukla uğraşıyorum. Yani e, köy yumurtası satarım. Tavuklarım da yaylada ancak e, havalar çok soğuk olduğu için burada böyle e, yumurtlamaylar. Şimdi e, bir de kar yağma zamanı karlı gösteriyor. Buraları normalde bu hafta sonu pazar günü gözetmeyi düşünüyordum ben. Bir önceki videomda da bundan sizlere bahsettiydim. Ancak dediğim gibi meslisten beklenen karar çıkmadı. Haftaya kaldık. Şimdi kar her an yağıp, yağabilir buraya. Olur da kar böyle fazla yağarsa, bastırırsa yollar kapanırsa inekleri bir şekilde sürüp gideriz ama o karın içinde, o içinde böyle incik mincik tavukla mavukla uğraşamayız. O yüzden şimdi bugün tavukları köye yollayacağım. İlk işim o. Şimdi kümesliyim işte. Tavukları tutup çuvallara koyacağım babamla beraber köye yollayacağım onları. Orada da e, Orhan abimizden bize yaptım. sağ olsun. Ben yedirip bitiririm onları dedi. Orhan abi bakacak onlara ben e, köye köye deme kadar. Hafta sonları zaten ablamlar falan geliyor. Onlar da bakar derken e, bir şekilde halli olurlar. Zaten yamuklarını doldursak 3-4 gün rahat gidiyor onlara yani. Şimdi e, tavuklarımı bir göstereyim size. Evet arkadaşlar. Tavuklarımız bu şekilde. Karışık. Likorun var, ataks var, seks var. Köy tavukları var. Yemliğim o tam 25 kilo yamalı. Doldurduğum zaman onu. O da 3-4 gün gider onlara. Tavuklarım şu anda tüy değişiminde. Ama tüylerini bayağı bir döktüler. bayağı bir güzelleştiler. Maşallah. Subhanallah. Bir de sabah tavukları normalde çıkarmıştım. Böyle dışarı çıkardıydım onları. Ancak kartal Kartal Doğan mı? Bir tanesi işte vurdu onları ama Allah'tan alamadı. O yüzden içeri koydum onları. Şimdi de tavuklarımızı köye yollayacağız. Ben şimdi yavaş yavaş tutmaya başlayayım onları. Arkadaşlar şimdi tavukları köye yatırdık yeni yerlerine. Ben gelmeyecektim ama normalde gelmeyecektim. Sonra şimdi ben de geldim. Bakın. Burası ne, ne güzel yeşillemiş burası ya. Tavuklar şimdi yeşilliği gördüler ki üşüştüler oraya. Otlasınlar ya. Bayağıdır yeşillik doyası yiyemiyorlar. Şimdi bol bol yer. Ama bir hafta böyle çıksınlar dışarı burada. Burayı var ya böyle aynı şu yukarısı gibi ederler yani. Tavuklarımız Burada duracaklar. Şimdi yemliklerini, suluklarını falan takacağım. Burada da Orhan abimizin orozu falan var. Orozunun tavu. Burada da bizim biliçlerimiz var. Bu şekilde. Burada çok daha rahat olacaklar, çok daha sıcak olacaklar şu camların olduğu yerde işte follukları var yumurta follukları Buralar tabi ki obarlayacak ama şu an çok zamanım yok böyle yukarıda tüneme yerleri var karşıda var burası tavuklar için çok daha rahat çok daha iyi olacak şimdi yeni projem benim normalde şimdi beni ne duru, ilk baştan beri takip edenler bilir Diğer tarafta normalde bir kümesim daha var. Ama orayı bu yıl yıkacağız. Yıkmamız lazım. Tavuklar komple bu tarafa taşıdık şimdi. Bu yıl burada duracaklar. Buraya da yeni projemiz. Allah nasip eder de yapabilirsek göğe göç ettikten sonra e, şu aşağıki fındıklığın işte e, sarabildiğim kadarını saracağım. E, tavuklarımızı şu hemen göstereyim size. Bakın bunlar da tavukların altından çıkardığım küpreleri. Burada yana iler burada şimdi yansınlar. Sonra bunları böyle şeylere kullanacağız işte. Yani biber patlıcan tarzı yerlere kullanacağız. Buradaki kapıyı işte açacağım. Sardıktan sonra buradan aşağı bol bol yeşillik yiyecekler. Bol bol otlayacaklar inşallah. Bizde durumlar bu şekilde. Bakın ne güzel otlaylar. <laughs> Arkadaşlar şimdi tavukları oy tamamen yerine yerleştirdim. Şimdi e, <laughs> alışmadıkları için böyle kimisi dışarılarda yattı hep. Onları hep topladım. Yerine koydum. İşte yamluklarını koyduk, doldurduk. Suluklarını taktık vesaire derken. Bayağı bir yoruldum. Akşam da yattık. Zaten üstü geldik yani. Ama Allah şükürler olsun kazasız belasız bir kayıp vermeden, şey yapmadan e, tavuklarımızı yerleştirdik. O işten kurtulduk. Şimdi yaylada sadece iki tane e, ispencim kaldı. Onları da köşeden gelgen getiririz zaten. E, onlar çok önemli değil. Burada artık Allah'a emanetler. Allah'tan sonra e, Orhan abiye emanetler. O şimdi gelip yadırı içirir onları. yemlerin yemlerini tamamlar, sularını tamamlar vesaire o halleder onları ben de bir aksılık olmazsa haftaya gelirim işte. İşte bizim işlerde bu şekilde yani yeri gelip karanlığa kalıyoruz, yeri gelip gece kalıyoruz. Belli olmay. Eme gediriz işte böyle. Yani yavaş yavaş göz hazırlıklarına başladık diyelim. Daha fazla da yayla durmaya gerek yok. Bu video böyle kısa bir video olacak ama Kusuruma bakmayın. Daha güzel videolarla e, en kısa zamanda karşınızda olacağım. Dediğim gibi acayip şekilde internet sorunu yaşarım. Yoksa stokta 2-3 e, tane daha videom var. Ama yükleyemiyorum onları şu anda internet çekmediği için. E, bu akşamki yükleyecek olduğum videoyu da e, şu an daha yeni yükledi. Yani yaylada olsam yüklemeyecekti. Yani yaylada daha %5'ini zorla yüklediydi. Dün akşamdan beri de yüklüyü bitiyor yani. Var yok işte köye geldik de aman yükledi bu akşam. Bir sonraki videoda Cumartesi akşamı olacak. Bir e, aksılık olması inşallah. E, araya dedim böyle normal günlük yaşantımı da sıkıştırayım. Çünkü e, benim asıl video konularım tarım ve hayvancılıkla alakalıdır. Tabii ki e, şu an yeni gelen takipçiler bir nevi annemin takipçileri oldu. Yemek videoları falan e, isteyecekler daha fazla. Annemle de Fırsatım oldukça daha fazla şekilde, daha sık bir şekilde video çekmeye çalışıp sizlere lan paylaşacağım. Bu video böyle olsun, kusuruma bakmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.